Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili terazi burçları. Evet, terazi burçlarının Ocak ayına bakacağız. Bakalım neler göreceğiz, neler olmuş, neler olacak görebildiğimiz kadar. Oo, Başak'ta da böyle bir sevinçler vardı. Evet, vallahi çok sevineceksiniz bir şeylere. Hayırdır inşallah. Sevgili teraziler. Oo. Sevgili teraziler, büyük şeyler peşindesiniz. Vallahi büyük şeyler peşindesiniz, büyük başarılar peşindesiniz. Bir şeyleri kafaya takmışsınız. Bunu yapacağım, bunu başaracağım peşindesiniz. Arkadaşlar, yalnız beklentileriniz de hiç boş beklentiler değil. Onu da söyleyeyim. Bakın çok önemli görüşmeler, çok önemli anlaşmalar görünüyor. Eğer işiniz yoksa çok güzel bir iş bulabilirsiniz. İş görüşmeleri yapıyorsanız ya da işte yapacaksanız ya da işiniz varsa çalışıyorsanız çok güzel, e, fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gerçekten böyle büyük beklentiler, e, içindesiniz ve beklentileriniz de boşa çıkmıyor arkadaşlar. Bir kere onu söyleyeyim. Yalnız bir kendinize güvensizlik, bir acaba, bir tereddüt var arkadaşlar. Yani kendinize aslında güvenmenize rağmen böyle bir önleyemediğiniz, önüne geçemediğiniz bazı kuruntularınız var. İşte bu kuruntular yüzünden de ufacık böyle bir problemi sanki biraz abartıyorsunuz bu aralar. Ya aslında enerjiniz de yani öyle çok düşük değil, enerjiniz de yüksek. Belki enerji yüksekliğiniz de sizi, e, biraz böyle şey yapıyor olabilir. Hani enerjimiz çok yükseldiği zaman bir an önce bir şeye atılıp da ondan bir an önce bir sonuç almak isteriz ya. İşte o sonucu istediğimiz anda alm-, alamadığımız zaman da biraz böyle bir, e, kuruntulara düşebiliriz. Be-, belki öyle bir şey bilmiyorum ama enerjiniz yüksek ve gereksiz kuruntular yapıyorsunuz gibi görünüyor. Sanki birileriyle karşı karşıya bir fikir tartışma, bir düşünce tartışma. Yani iki taraf da sanki karşısındakine kendi düşüncesini, kendi fikrini, eee, dayatmaya çalışıyor gibi. Ama size şunu söyleyeyim, sizin bakın sizinle aynı şekilde düşünmeyen insanlara karşı, eee, ikna kabiliyetiniz bu dönem çok etkili olacak. Bunu çok iyi kullanabilirsiniz.
Yani çok güzel yönlendirebilirsiniz etrafınızdaki insanları. Ama, eee, şöyle de bir şey var. Tamam, fikirlerinizi karşı tarafa benimsetmek için evet, eee, ikna yeteneğiniz güçlü bu ara. Güzel, e, ikna de ikna da edebilirsiniz, konuşamadım. Ama isteklerinizde ısrarcı davranabilirsiniz biraz. Bu ısrarın dozunu ayarlamanız gerek arkadaşlar. Yani o, hani, çok aşırı ısrar da karşı taraf kabul edecekse bile etmeyebilir. Yani biraz ona dikkat edin. Yani o ölçüyü kaçırmamaya çalışın sevgili teraziler. Sizi, ımm, kendinizi daha güçlü hissettiren şey sanki, eee, fikirlerinizi, işte düşünce tarzınızı, kendi tarzınızı diyeyim, sizin tarzınıza daha yakın, daha uygun, eee, insanlarla bir aradayken sanki, eee, daha iyi ifade ediyorsunuz kendinizi. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten beklentileriniz, yani doğru bir şekilde ortaya koyarsanız inşallah gerçekten beklentilerinizin olumlu bir şekilde karşınıza çıktığını göreceksiniz. Yalnız biraz ikili ilişkilerde evliyseniz veya bir partneriniz varsa bu aralar biraz uyumsuzluk yaşayabilirsiniz kendi aranızda. Yani birbirinize karşı biraz uyumsuzluk yaşayabilirsiniz. Kendinizi biraz böyle, e, baskı altında hissediyor olabilirsiniz gibi geliyor bana. Sanki çok da böyle kendi asıl düşüncenizi karşı tarafa çok da yansıtmıyor gibisiniz. Belki sizinle aynı şekilde düşünmüyor diye mi çekiniyorsunuz? Yani karşı tarafın, eee, düşüncesinden mi korkuyorsunuz, çekiniyorsunuz? Yanlış anlaşılmak mı istemiyorsunuz? O yüzden biraz bazı duygularınızı, bazı sözlerinizi böyle içinizde yaşayabilirsiniz bu aralar arkadaşlar. Biraz sanki, eee, aşkla ilgili, ilişkiyle ilgili konularda bazı şeyleri biraz içinize atacaksınız gibi görünüyor. Atıyorsunuz daha doğrusu. Ama şunu söyleyeyim, iyi niyetli olduğunuz sürece, ımm, karşı taraflarla gerçekten sanki böyle, eee, destek, bir yardım, bir destek göreceksiniz.
Bazı terazilerin biraz sağlık sorunuyla ilgili sorunlar yaşamış olduğunu görüyorum arkadaşlar ama bu konular bir düzene giriyor sanki. Sağlıkla ilgili şifalanacağınız bir zamana girmişsiniz. Belki, hmm, belki bir sorununuz vardı. Tam olarak ne olduğunu anlayamıyordunuz. Ya o şifalanacak, dönemsel bir şeydi ya da onunla ilgili artık bir teşhis konulacak ve ne olduğunu, ne yapılması gerektiğini öğreneceksiniz. Yani burada bir şifalanma, bir netleşme söz konusu. Evet, bakın bazı teraziler, ilişkisi olan teraziler, evli de olabilir. Sanki ilişkisiyle ilgili bazı sorunları da masaya yatırma taraftarı. Biraz sanki masaya yatırırsa çözebileceği konular var gibi görünüyor. O yüzden hani biraz önce şurada dedim ya, sanki bazı şeyleri söylemek istiyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz, içinize atıyorsunuz. İşte bunları içinize atmayın. İçinize attığınız şeyler daha da böyle karmaşıklaşarak büyüyecektir çünkü. Aile içi, yani aileyle ilgili diyeyim daha doğrusu, biraz kriz haline gelmiş bazı konularınız var. Bu konular neyse bunları bir yoluna koyacaksınız. Bunları bir düzene oturtacaksınız. Hmm. Yalnız bazı e, terazilerin, hani şurada dedim ya, bazı terazilerin biraz e, sağlıkla ilgili sorunları olmuş dedim ya. Bakın şöyle söyleyeceğim. E, hani demiştim ya, neyiniz olduğu belli değil gibi. Yani tam böyle ne olduğunu anlayamadığınız ağrılar çekiyordunuz belki de. Şimdi bakın burada yine çıkmış. Burada ne olduğunu anlayamadığınız, neden olduğunu anlayamadığınız bir takım ağrılar. İşte bunları tekrar söylüyorum. Burada yine aynı şekilde görüyorum. Bunların ne olduğu ortaya çıkacak sanki ya da siz anlayacaksınız. Yani aa bak şunu yaşamıştım, şöyle olmuştu da bundan da bu olmuştu gibi. Yani bir şeyler e, Bir şeylerin ne olduğu ortaya çıkacak sağlığınızla ilgili. Hmm. Arkadaşlar, sanki bebek, bebek isteyen birileri var burada. Zorlu bir süreçten geçmişsiniz arkadaşlar. Yani sanki böyle umudunuzu yitirmiş gibisiniz ama umudunuzu yitirmeyin. Bu zorlu sürecin sonunda güzel böyle, e, istediğiniz şeye kavuşacağınız bir haber alacaksınız. Bir şey, bir yöntem belki de, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle, ımm, ya biraz karışık aslında. Yani nasıl diyeyim? Kararsızlıklar, belirsizlikler var biraz. O yüzden çok böyle net toparlamaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın, çok böyle şaşıracağınız bazı olaylar yaşayacaksınız. Sanki ya böyle kendi kendinize sorular soruyorsunuz. Ben bunu boşuna mı yaptım? Bunları boşuna mı yaşadım? Yani bu emeği boşuna mı verdim? Çok fazla sorgulamalarınız olacak. Ya bir o sisi kaldıramamışsınız hala tam olarak. Yani bir netleşememişsiniz. Arkadaşlar şu kadarını söyleyeceğim. <clears throat> Her şeyi böyle net olarak görmeye başlayacağınız zaman şu ayın yirmisindeki şu konuşmadan sonra Yani bir haberle beraber biriyle yapacağınız bir konuşma. Belki de hani duyduğumuz bir söz, yaptığımız bir konuşma, yani bir şey bizde bir ışık uyandırır ya. Yani sanki bir haber alıyorsunuz ve biriyle bir konuşma yapıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir, e, netleşiyorsunuz, bir aydınlanıyorsunuz. Yalnız aranızda bakın bu kişiyle bir tane de kedi var. Yani sanki bu kişiyle yaptığınız bu konuşmadan sonra bir şeylerden çekiliyorsunuz. Bir yerden çekiliyorsunuz. Bir ayrılık konuşması gibi. <clears throat> Ama bir şey söyleyeyim mi? Bunun haricinde arkadaşlar aman gözlerinizi fırsatlara açın. Çünkü gerçekten fırsatlarınız çok. Hmm. Evet arkadaşlar bakın bir, bir ya da bir şey geliyor burada. Geçmişten gelen bir şey ama bu. Yani kafanızı kurcalayan, ara ara bir şeyleri böyle dalıp düşünmenize neden olan bir konunuz. Geçmişten gelen bir konu. Bu bir tekrar önünüze çıkacak arkadaşlar. Konular neden geçmişten önümüze çıkar ya da kişiler neden geçmişten önümüze çıkar arkadaşlar? Çözmemiz için. Yani şimdi terazi hani etrafındaki herkese her şeye bir denge, adalet sağlamaya çalışır ya. Ama her zaman söylüyorum, terazi kendi içinde kendi dengesini kaybettiğinde gerçekten ciddi sorunlar çıkar ortaya. Sanki burada da bir konu var. Zamanında çözmemiz, çözmeniz gereken ama çözmediğiniz bir konu. Tekrar gündeminize gelecek. Bu defa çözebilmeniz gerekiyor, çözmeniz gerekiyor. Yani bunun tekrar bu konunun ya da bu kişinin neyse artık tekrar karşınıza çıkmaması için, çünkü bu sıkıntı veren bir şey ya da biri. Bunun tekrar karşınıza çıkmaması için bir kere bunu çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu geçmişten gelen bir düğüm. Öyle düşünün bunu. Bakın arkadaşlar, bir sürü insanla da görüşmeleriniz var. Ee, gene burası biraz yirmisi gibi görünüyor bana. Fincanlı yirmisi gibi hani, e, biriyle yaptığınız bir konuşma, arada bir kedi, bir ayrılık konuşması gibi demiştim ya. Yine aynı günü gösteren bir yer burası, bir yol.
Bu yola gitmenizi ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Belki bir ayrılık, bir konuşma, bir kızgınlıkla bir şeyi bırakıp başka bir yere gitme, bir şey yapmak için bir yere gitme. Bu buraya gitmeyin. Yani bakın bu yirmisi gibi. Burası neresiyse buraya gitmeyin arkadaşlar. Sevgili teraziler, çok dikkatli olmanız gereken bir ay, Ocak ayı. Vereceğiniz kararlara, yapacağınız konuşmalara çok dikkat etmeniz gereken bir ay. Çok. Ya şu kişinin de üzerinde şuradaki rakamı göremiyorum ama sondaki rakam altı. kırk altı gibi de gözüküyor. Tam çıkaramıyorum, koyuda kalmış ama sonu altı bir rakam var şu kişinin üzerinde. Bakın arkadaşlar, duygusal hayatınızla ilgili birileriyle görüşme, birileriyle buluşma. Ya biraz bir flörtözlük <laughs> söz konusu gibi burada ama eee, hayat zaten hayatınızdaki olan insanlarla bir şeyler yapmaya çalışın. Yani eğer bu tarz mesela ne bileyim geçmişten geldi biri görüşmek istedi ya da şu oldu bu oldu yeni biri geldi bir şeyler paylaşmak istediniz. Bunlar size sorun olacak arkadaşlar. Arkadaşlar duygularınız çok karışık ya. Çok gelgitleriniz var. Özellikle ailevi konularınızda, aile hayatınızla ilgili duygusal eee, gelgitleriniz olacak arkadaşlar çok. Yani duygularınızı tam dengeleyemiyorsunuz bu ay. Bu duygularınızı tam dengeleyememe de sizi biraz böyle, eee, farklı bir insanlara, farklı bir ortama, farklı bir çevreye biraz böyle bir itebilir ama kendinize bu konuda böyle bir gem vurun. Çünkü daha sakin, daha düşünerek, daha mantıklı hareket etmeniz gerekiyor.
Ya bakın bir sürü fırsatlarınız var. Fırsatlarınıza odaklanın. Yani işle ilgili konularınıza odaklanın. Çünkü iş konusunda gerçekten çok güzel fırsatlar var önünüzde. Şu sosyal hayat sizin çok kafanızı bulandırıyor. Aile hayatı, ilişki hayatı bilmem ne bunlar sizin çok böyle kafanızı bulandırıyor. Yani o yüzden çok tavsiye etmiyorum. Hmm. Allah Allah ya bakın bugün yarın da sanki uzun zamandır görmediğiniz birisiyle görüşmek istiyorsunuz ya da görüşeceksiniz. Evet, kendinize güveniniz ilk günler, yani ocağın ilk günleri bayağı bir yerinde. Evet arkadaşlar, biraz kafalar karışık olsa da gayet böyle desteklerinizin de olduğu güzel bir zaman diyebilirim. Evet, bu arada yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.